Merhaba arkadaşlar. Ben Emin. Bu benim ilk videom. <laughs> YouTube kanalımızın ilk videosu. 21 yaşındayım. Öncelikle kendimi tanıtayım. Bilgisayar mühendisliği öğrencisiyim. Bu konu hakkında sorusu olan sorabilir. Uzun zamandır Clash Royale oynuyorum. Profesyonel oynamasam da bir şeyler yapıyorum. Bu serimizde özellikle ilk seride bir tık desteği oynamayı, oyun hakkında bilgi vermeyi şey yapacağım. İşte bilgi falan vereceğim. Çok uzatmayalım şimdi. Tanışma videosu gibi olacak. Dümenden bir Clash Royale videosu çekeyim dedim. Madem bu kadardır oynuyorum, size de bir şeyler katabilirim belki. Aslında videomuzun serisi dertle, yani senin derdin benim derdim. Bu aralar dertliyim arkadaşlar. İşte kız muhabbetleri klasik, anlatmayacağım. Bu tarz derdiniz varsa, işte böyle dümenden de olsa ciddi de olsa yorumlara yazın, beraber buluşalım, konuşalım. Discord'da da gelebilirsiniz. Beraber takılırız, beraber oynarız hatta. Şimdi şöyle, benim destem bu. Uzun zamandır da aslında Clash Royale oynamıyordum. Bir hem gireyim dedim, videosunu da çekeyim dedim. Size klasik popüler kraliyet devi destesinin nasıl oynandığını, nasıl maç kazanabileceğinizi göstereceğim. Hem bu sırada biraz sohbet edelim. Şimdi bakalım, karşı La Maltida Makina geldi beyler. Şimdi öncelikle kraliyet devinin olayı şudur. 2x'e kadar bir kere chill oynamanız lazım. Chill'den kastım yani sakin oynayacaksınız. Kraliyet devini tamamen rakibin atağını önlemek için atıyorum. Hani counter atak gibi düşünebilirsiniz. Buna tomruk atmayacağım. Kartlarımı biriktireceğim. Biraz hasar yiyebiliriz tabii ki de. Bunu ama kara prens ve iskeletlerle önleyeceğiz. Hem de rakibin bir destesini şey yapalım. Güzel. Çok fazla iksir harcamak istemiyorum. Hatta bunu da atacağım. Gerçi iksir harcamıyorum dedikten sonra bayağı bir şey attım ama. Bakalım rakip nasıl karşı koyacak. Güzel. Kraliçenin orada özelliğiyle bir şeyler yapabileceğimizi düşünüyorum ben. Tamam. Rakibin kartları eridi. Şu an atağa çıksa da çok bir şey yapamaz. Zaten kulede onu çok hızlıca alacaktır. Güzel. Hasarda öne geçtik. Üstüne rakip bu arada çok anlamsız saldırıyor. Yani bait deste olduğu için yapıyor tabii ki de bunu. Başka bir amacı yok ama yine de bence mantıksız. Çünkü çok fazla hasar vuramaz bu şekilde. Güzel. Zaten bizim amacımız 2x'e kadar olabildiğince az hasar yemek. Çünkü bizim kombomuz çok ağır bir combo beyler. Kraliyet devi, balıkçı, kara prens, kraliçe. Bunların hepsini atağa çıkarmamız lazım. Bunun için de 2x'e geçebilmemiz lazım. Balıkçı burada gitti. Maalesef gitti. Çok dümenden gitti ama ya. Fazla dümenden gitti hatta. Neyse. Şimdi normalde iki evrim kart kullanabiliyoruz ama benim sadece bir tane evrimli kartım var. O kraliyet devi. Yani Supercell'i de buradan kınıyorum gerçekten. Oyun bayağı pay to win oldu. Yani bunu ne zaman durduracaklar bilmiyorum.
Ya oyundaki Allah'tan ödüller artmış geçmişe göre. Sandıktan çıkan altınlar, kartlar, kartların fiyatları çok ucuzlamış ama bence yine de yeterli değil. Çünkü şampiyonlar, evrimli kartlar hala parayla dönüyor yani. Burada kraliçeyi koruyacağım. Çünkü kraliçenin özelliğiyle biraz Mega Şövalye'ye vuralım. Tomruğu atacağım. Çünkü tomruk burada gerekiyor. Tamam. Kara Prens şöyle yapacağım. Elektro Rus zaten onları alacaktır. Orada biraz hasar yiyeceğiz beyler. Bayağı hasar yiyeceğiz. Güzel, aslında bayağı da hasar yemedik bu arada. Şimdi 2x'e de çıktığımız için hemen kraliyet devini atıyoruz. Arkasına balıkçı. Tamam beyler, maç bitti. Bakın maçın bittiğini direkt anladık. Bakın direkt anladık ya. Maç bitti. Ne yapacaksın kanka sen? Buradan hiçbir şey yapamaz. Bakın hiçbir şey yapamaz buralar. Ben orayı da savundum. Tomruğu da attım kanka. Maç bitti beyler, gördünüz mü? Rakip şu an uyuyor yani. İstediğin kadar tomruk at. Tomruğu attığı iskeletleri çıkarabilirim artık. Şey de gitti. Şu an kraliçenin özelliği duruyor bildiğiniz gibi. Tamam. Kraliçe de orayı mahvedecek. Maç bitti. Beyler ilk galibiyetimizi aldık. Ya açıkçası şöyle bir durum var. Şu an zaten çok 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 yüksek elolarda oyun oynamıyorum bildiğiniz gibi. Daha böyle düşük elolarda oyun oynuyorum. Ya aslında çok düşük değil yani. Hani efsane yolundayız. Efsane yolunda çok basit rakipler gelmiyor. Ama yine de ya bizim seviyemiz beyler top seviye olduğu için şimdi <laughs> buralar basit. Freddy geldi. Bakalım Freddy'ye ne yapacağız? Fenerbahçeli kardeşlerim, Freddy sevenler hemen video like atsın. Şimdi yani kraliyet hareketi aslında o kadar da şey bir kart değil. Bunu dedikten sonra bu kadar hasar yememiz peki. Ya onu yanlış attım. Normalde arasına atmam gerekiyordu. Orada 1000 damage yedik beyler. Ama biz bunu toparlarız. Sıkıntı yok. Balıkçı onu zaten çekecek. Güzel. Balıkçı daha iyisini çekti. <laughs> Direkt. Oo, tamam. Kraliçenin özelliğini direkt kullanacağım bu arada. Tomruğu şu şekilde attım. Tamam, o gitti. Hemen kulemizi açalım beyler. Maç bitti beyler. Bakın geride olduğumuzu falan hiç umursamayın. Maç bitti. Direkt gitti yani. Hani şu an zaten bizim amacımız kuleyi vermemek. Biz kuleyi vermedikten sonra ya rakibin hiçbir şansı yok. Yıldırım atacağım. Çünkü yıldırım başka kullanacağım bir şey yok. Belki başka bir şey daha atar. Atmadı. Sağlık olsun. Şu an zaten fazlasıyla öndeyiz. İksir karımız çok fazla beyler. Şimdi bakın gidecek o kara prense de iksir atacak. Tamam kanka sen onu attın. Bakın beyler bu oyunda öngörü her şeydir. Ya öngörülü olduktan sonra maçı kazanırsınız. Bu da tabii biraz tecrübeyle alakalı. Şu an mesela ben atağa çıkacağım. Rakip hiçbir şey yapamaz. Tamam, kraliçeyi kullanacağım.
Harika. Ne yapacaksın kanka peki? Tamam. Kraliçeyi desteklemeyeceğim çünkü kraliçe her türlü ölecek. Biz arkadan atak yapacağız beyler. Hemen kraliçenin özelliğini kullandım. Hatta boş ver, atak matak da yapmayalım. Önce atağı savunalım biz. Elektro büyücü de ooo. Orada bir tık vurdu. Beyler hiç sorun yok. Hiç sorun yok. 800 hasar geride olmamız da hiçbir önemi yok. Rahat olun yani. Soldakini hiç savunmayacağım. Gerek yok. Kuleleri eşitleriz biz en kötü. Güzel. Muhtemelen tamam, başka bir şey daha atacak. Biz orayı direkt yıldırımlayacağız beyler. Balıkçıyı da arkadan attım. Tamam. Beyler maç bitti. Maç bitti beyler. <laughs> İyi bayramlar. Oo kanka bunu yapma işte. Bunu yapma kanka. Bu çok kötü oldu beyler. Bu çok counterladı bizi ya. Ne diyorsunuz? Tamam, sıkıntı yok. Ya adam bu arada benim fena antim. Yani öyle böyle antim değil hatta. Ama orada kraliçe mahvetti rakibi bildiğin. Şöyle yapacağım. Bir yıldırım daha atacağım beyler oraya. Hatta yıldırım atmaya gerek var mı? Var. Oo, çok kötü oldu. Şarjlı vur. Şarjlı vurmadı beyler. Sıkıntı oldu. Tamam, şöyle yapacağım. Tamam. Kraliyet güzel. Kraliyet devi de şey yaptı. Şu an beyler kulesinin şeyi bitti. Mermisi bitti. Çok iyi vuruyoruz. Çok iyi vuruyoruz beyler. Bir tane daha vur. Bir tane daha vurdu ve bitti beyler. Gördüğünüz gibi oyunu rahat oynadığınız zaman maç kaybetme gibi bir ihtimalimiz yok. Bu videoyu 3 maçtan oluşturmak istiyorum. Çok uzatmayalım. Hem de bir tanışma videosu olmuş olabilir. Yani sizi de çok sıkmak istemiyorum. Beyler bu video aslında dediğim gibi bir tık daha ilk tanışma videosu. Böyle bir tık benim tarzımı anlayın, konuşma tarzım vesaire. Videolarda ara sıra küfür olabilir. Çok fazla değil ama. En azından bu videoda küfür olacağını düşünmüyorum. Çünkü kazanıyoruz genelde. Ama çok yüksek elolara çıktığımız zaman, rakip bizi sinir ettiğimiz zaman ufak dümenden bir şeyler yapabiliriz. Arkadaş şey yapacak. Özelliğini kullanacaktı belli. Kara Prens ve iskeletlerle onu durdurduk. Şarjlansın diye de biraz uzağa attım Kara Prens'i. Şu an adam ne atacak bilmiyorum. Tomruğu elimde tutuyorum. Evet, Tomruğu elimde tuttum. Tomruğu süper atamadık ama hasar takasında öne geçtik. Elektro ruhla biz o işi çözeriz. O balıkçıyı çok kötü attım bu arada. Yani balıkçıyı kötü attım çünkü iki kulede vurmuyor. Ama o hatamızı biz bir iksirle zaten telafi etmiş olduk beyler. Güzel. O vuramayacaktır.
Ama o vurdu bu arada. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok beyler. Çok rahat olun. Yine aynı taktik. Yine 2x'i bekleyeceğiz. Ve o şekilde saldıracağız. Şu an rakibin ne yapacağını bilmiyorum. Yani önüne bir şey atabilir. O yüzden kraliçeyi direkt atacağım. Riske girmek istemedim. Yanlış attık kraliçeyi. Geçmiş olsun. Tamam. Yine sıkıntı yok. Yine sıkıntı yok. Kraliyet devimin zaten evrimi geldi. Özelliğini basalım. Evet. <laughs> Kraliçesi çöp oldu bu arada beyler. Kraliçesi gittiğine göre ne yapacağız? Kraliyet devini destekleyeceğiz. Tomruğumuz var. İskelet ordusu için. Yarasalar için bu var. Tamam. Elektro ruh var. Elektro ruhu da atacak. Balıkçıyı şimdiden koyalım. Yarasalar. Tamam. Maç bitti beyler. Oğlum şu. Ya beyler. <laughs> Bakın bak işte şimdi sinirlenmeye başlıyorum. Ya bu kartı niye bu kadar kullanıyorlar ya? Ve bu arada fark ettiyseniz bize bayağı bir counter deste atıyor oyun. Yani anti deste atıyor. Ve biz anti desteğe rağmen maçları kazanıyoruz. Yani Pekka ve Cehennem Ejderi bunun en büyük counter'ı. Ya tabii ki de Pekka'yı balıkçıyla Cehennem Ejder'ini felaket kulesine yıldırımla hallediyoruz ama yine de beyler ne oldu? <laughs> Öldü bir anda. İşte çok çok kötü hamle ya. Çok büyük iksir zararına girdi beyler. Ya şu Mega Şövalye de gerçekten o kadar OP ki gerçekten. Yani anlamsız OP beyler. Gerçekten anlamsız OP. İskelet ordusu atacaktır. Direkt attım. Direkt attım beyler. Tamam. Uğraşmayalım. Abi kuleye vuralım ya. Kuleye her türlü vurmamız lazım beyler. İksiri kalmadı. İksiri kalmadı. O yüzden çıldırdı. Maç bitti. Yine kazandık beyler. Yani sabaha kadar oynasak biz sabaha kadar kazanırız bu arada. Onu da yani çok garantili bir şekilde söyleyebilirim. Beyler biz kaybetmeyiz. Ben kaybetmem. Bu taktikte siz de kaybetmeyeceksiniz. Yani şöyle söyleyeyim bir şey mi? Bu desteğiyle, bu oynanış tarzıyla nereye kadar çıkabileceğinizi size göstereceğim. Tabi bu yeteneklerinize bağlı. Yani top seviye bile olabilirsiniz ama hangi lige kadar çıkarsınız biliyor musun? Bakın ikinci mücadeleci, üçüncü mücadeleci, usta, ikinci usta, üçüncü usta beyler buraya kadar çıkarsınız. Ben daha önce şampiyona kadar çıktım bununla. Siz de nereye kadar çıkarsınız? Büyük, iyi oynayan, büyük oynayan kardeşlerim büyük şampiyona kadar çıkarlar diyelim. Bizim krallarımız, bu oyunu bilen reisler de diğer Clash Royale kanallarını izleyen böyle ne bileyim çok iyi kanallar olsun ya da kendilerini çok iyi geliştirmiş oyunu uzun zamandır oynayan kardeşlerimiz de bir nihai şampiyon bu desteğiyle yaparlar. Tabii ki de başka meta desteler var. Diğer desteleri diğer videolarda gösteririm.
Diğer destelerle video çekmemi isterseniz troll videolarla, mesela benim en sevdiğim deste budur beyler. <laughs> Full büyü destesi. Bununla 2v2'de girip milleti çıldırtıyorum. Genelde rakipleri çıldırtıyorum. Takım arkadaşım iyi oynarsa kazanıyoruz çünkü. Bu tarz gördüğünüz gibi troll desteler, benim az çok tarzımı anlamışsınızdır. Troll destelerle maç kazanmamı istiyorsanız full efsane olur, 2.6 olur, full büyü olur ya da tryhard meta desteleriyle hangi destelerle oynamamı isterseniz yorumlara yazın, oynayalım. Bundan sonraki şeylerde işte senin derdin benim derdim diye bir seri başlatacağız ya. O seri için beyler yorumlara dertlerinizi tek tek yazın. Tek tek dertlerinizi okuyacağım. İsimlerinizle beraber ve tavsiyeler vereceğim. Ben de kendi derdimi paylaşacağım. Bu sayede senin derdin benim derdim serisi ortaya çıkacak. Hem de bu Clash Royale olacak. Başka oyunları da oynamamı isterseniz bilgisayar olur, mobil olur. Bunu da yorumlarda belirtmenizi isterim. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay. Ha bunu da söyleyeyim. Galatasaray kazanamazsa 2 gün video yok beyler. Galatasaray'ın bugün PAOK'u yenmesi lazım. Sizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.